Hayatınızda bir arabanın kendi kendini tamir ettiğini gördünüz mü? iki bin yirmi beşin en ilginç teknolojisi. Öz tamir sistemli otomobiller yolda. Artık bir çiziği, küçük bir göçüğü onarmak için servise gitmeye gerek yok. Sensörler hasarı algılıyor. Nanomateryaller harekete geçiyor ve araç kendi kendine yenileniyor. Düşünün, kazadan sonra tamponda iz kalmadan yolunuza devam ediyorsunuz. iki bin yirmi beşte Avrupa'da satılan elektrikli arabaların yüzde sekizi kendini onarabilen teknolojiyle donatıldı bile. Maliyeti mi? beş yıl önce hayaldi. Bugün sıradan bir seçenek haline geldi. Bu yeni teknolojiyle araba sahiplerinin tamir masrafları ortalama yüzde yirmi yedi azaldı. Herkes kendi kendini iyileştiren arabaları konuşuyor ve talep bu yıl dört kat arttı. Artık küçük hasar dert olmaktan çıkıyor. Siz de böyle bir araca sahip olmak ister miydiniz? Daha fazlası için takip etmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.